Diye.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, kıymetli eşi Meral Seçer ve saygıdeğer konuklarımız. İncir şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Ben incir üreticisi Sema Çopur. Bir incir yetiştiricisi olarak bu işi çok severek yapıyorum. İncirin tanıtılması, verilen emeğin, dökülen alın terinin karşılık bulması biz üreticiler açısından çok kıymetli. Yetiştiriciliğini yaptığımız incirin bu şenlik sayesinde tanıtılmasına katkı sağladığı için Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Biz kadın üreticileri geldiği günden beri her alanda ve her zaman destekleyen Sayın Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ederiz. Bu tür desteklerle çiftçi kadınlarımızın emeği ekonomiye kazandırılacaktır. Güçlenen kadın aileyi, güçlenen aile de toplumu yüceltecektir. Başta kendi annem olmak üzere eli toprak kokan, çalışan tüm kadınlarımızı sevgiyle selamlıyorum. Hasadınız bol, ürünleriniz bereketli olsun. İncirlerimizi şenliklerle tanıtmamıza, kutlamamıza vesile olan saygıdeğer başkanım Vahap Seçer'e ve çok değerli tüm personellerine teşekkür ederiz. Ayrıca bu programın yapılmasına, köyümüzün ve incirlerimizin tanıtılmasına vesile olan Kadelli Mahallesi muhtarımız Sayın Bedrettin Kurt'a çok teşekkür ederiz.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz incir üreticisi Sayın Sema Çopur'a konuşmalarından ötürü ve şimdi de Tarsus Kadelli Mahalle Muhtarımız Sayın Bedrettin Kurt'u davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Siz de konuşmak isterseniz buyurun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, kıymetli muhtar arkadaşlarım ve Sayın Milletvekilim. Bu incir şenliğimize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir yıl ikincisini yaptığım, bu yıl ikincisini yaptığımız İncir Festivali'nin hepimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bölgemizde en kalitesini üretmemiz için İncir 2019 yılında birincisini düzenlediğimiz festivalimizde sonra Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in desteğiyle 2020 yılında köylerimize dağıttığımız incir fidanları meyvesini vermeye başlamıştır. Ve bu ürünlerle halkımız gayet mutlu, çiftçimiz gayet mutlu. 80 liraya sadece hammazlak satılıyor. 25 liraya da olmuşu satılıyor. Bugün bir vatandaşımız 50 kiloya kadar yemiş topluyor Sayın Başkanım, vermiş olduğum fidanlardan. <clears throat> Sayın Başkanımızın ziraat mühendisi olması ve tarımda iştigal etmesi, bunun yanında biz köylü ve tarımı birçok çeşidinde desteği göreve geldi bu günden beri sürekli olarak artarak devam etmektedir. Kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. <coughs> Söylemlerime son verirken bizlere destek veren Sayın başta Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Vahap Seçer olmak üzere Büyükşehir Belediye tüm çalışanlarına sizlere eğlence dilerken saygılarımla sunar. Sağ olun, var olun. Bol bereketli rızıklar sizlerin olsun. Allah'a emanet olun.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz Tarsus Kadelli Mahalle Muhtarımız Sayın Bedrettin Kurt'a. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Mersin Milletvekilimiz Sayın Gülcan Kış'ı davet ediyorum kürsüye. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Teşekkür ederim. Buyurun. Saygıdeğer hanımefendi dedi arkadaşlar. Kıymetli eşlerim.
İyi, idare edin. Herkese iyi akşamlar. Çok değerli Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, Mersin'den Kadın Kooperatifi'nin çok kıymetli başkanı, değerli muhtarlarımız, partimizin ilçe başkanı ve diğer partilerimizin değerli ilçe başkanları, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli çiftçilerimiz, köylülerimiz ve çok değerli Tarsuslular. İkinci Tarsus İncir Festivali'nde sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu belirterek her birinize saygılar sunuyorum. Sevgili Tarsuslular, Tarsus Türkiye'nin en bereketli toprakları üzerinde kurulmuş olan bir şehir. Tarsus deyince akla sadece kent merkezi ne anlatmıyor bize Tarsus merkezi olarak. Bugünlerde her birimiz mahalle olarak andığımız ancak köylerimizle de Tarsus anılmakta. Türkiye'nin en çok sayıda köy sayısı olan ilçelerimizin başında Tarsus gelmekte. Bu vesileyle Tarsus'ta bulunan her köyümüz ayrı bir değeri var yanımızda, ayrı bir zenginliği var. Bununla beraber Tarsus'tan çalışkan halkının bu bereketli topraklarda bereketini emekle, azimle ve kanaatle milli servete dönüştürüyorlar ve aynı zamanda kazanca çeviriyorlar. Değerli Tarsuslular, Tarsuslular olarak çok şanslısınız. Çünkü Allah bu bölgeyi yeryüzü sofrası gibi bin bir nimetle donatmış. Biliyorsunuz kutsal kitaplarda buğdayın adı geçer, zeytinin adı geçer, üzümün adı geçer, incirin adı geçer. İşte bu ürünleri yetiştiren yerler kadim ve zengin bir kültüre sahip yerlerdir. Tarsus'ta bu saydıklarımızın her biri ayrı ayrı yetişmekte ve de en güzeli yetişmekte. Şöyle bir tanımlama vardır. Ovalarından yağ, dağlarından bal akan şehir diye. İşte Tarsus'umuzda tam da böyle. Ovasından yağ akıyor, dağlarından bal akıyor arkadaşlar. Böylesine bir zenginliğin üzerinde oturan, bu bereketli toprakları hakkıyla işleyen çalışkan çiftçilerimiz var, köylülerimiz var.
Ama baktığımızda bugünkünden kat be kat daha iyi bir yerde ve daha iyi bir zenginlikte olmaları gerekiyor. Fakat bugün gördüğümüz kadarıyla maalesef çok çok gerisindeyiz. Neden böyle oldu? Bunu nasıl düzeltiriz diye oturup saatlerce konuşabiliriz. Ama bugün bu sorunlarımızı konuşma günü değil. Bugün şenliğimiz var, festivalimiz var. İncirinizi hasadını yaptınız. Yılın yorgunluğunu atacaksınız bugün, eğleneceksiniz. İşte düzenlenen bu festivallerin böyle de güzel bir tarafı var. Tarsus'un eşsiz incirini bu vesileyle de tanıtmış olacağız. Bu şenliklerin hem köylülerimizle hem de kent merkezinde yaşayan insanlarımızın kaynaşmasında hem de tarımsal ürünlerimizin tanıtımında çok önemli katkısı var. Değerli Tarsuslar, Tarsus denilince akla ilk gelen Tarsus üzümü. Ancak ben inanıyorum ki tıpkı Tarsus üzümü gibi incirimiz de artık marka değeri kazanacak. Tüm dünyada Tarsus adıyla anılacak incirimizin tanıtılması amacıyla düzenlenen bu festivalde başta Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer olmak üzere festivalin düzenlenmesinde emek eden, katkı sunan Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve siz değerli katılımcılara saygılarımı sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar herkese.
Efendim bizler çok teşekkür ediyoruz Mersin Milletvekilimiz Sayın Gülcan Kış'a. Ve bu kez konuşmalarını yapmak üzere her zaman üreticiye destek veren, yanında olan ve üreticimizle gurur duyan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Tarsus'a göre merkeze, Mersin merkeze göre daha serin değil mi burası? Burada tabii ki rakım yüksek, daha yüksek. Nem oranı az. Rahat bir nefes alabildik. Köyde yaşamak da keyifli. Değil mi muhtarlarım? Aman ovaya inmeyin, yanarsınız. Gelin Torosların eteklerine, yaylalara, hayat neymiş orada tadına varın. Her zaman mutlu olalım, her zaman huzurlu olalım. Bugün buraya geldim, eşim Meral Hanım'la beraber.
Bütün yorgunluğum, stresim, çok şükür stresim de yok. Ben geceleri çok rahat uyuyan bir adamım. Kafamı yastığa koydum mu uyuyorum. Diyorum ki Allah'ım bana bugüne kadar haram yemeği nasip etmedin. Allah da nasip etmesin. Allah da çoluğumuzun çocuğumuzun kursağından tüyü bitmemiş yetimin hakkını geçirmeyi nasip etmesin. Hele hele siyasetçiler için. Siyasetçiler için. Görevimi de yapmanın huzuruyla yaşıyorum. Görevimi yapmanın huzuruyla. Bu koltukların babamızın koltuğu olmadığı, halkın koltuğu olduğu bilinciyle bu görevi yaptığımız için sabah da erken kalkıyoruz. Enerjimiz yüksek. Sorumluluk var. Omuzlarda sorumluluk var. Ve zevkle de yapıyoruz. Bize bir teşekkürünüz, bir hayır duanız tüm dünya malına bedel. Tüm dünya malına bedel. Bunun için görev yapıyoruz. Burada çok etkinlikler var. Hoşuma da gitti. Bakayım neler varmış. Yok yok. Halk oyunları gösterisini izledik. Biraz sonra Mersinli İsmail konseri de var. İsmail kardeşimiz bu yörenin yörük çocuğu biliyorsunuz. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Üretici kadın standlarını gezdim. Kadınların el emeği göz nuru var. Kadınlar önemli bizim için. Kadınlar anamız, kadınlar bacımız, halamız, teyzemiz, her şeyimiz. Kadın olmazsa hayat olmaz. Evin direği erkek değil, koca değil. Evin direği kadın. Kadın gitti mi ev çöker. Şimdi erkekler alınganlık yaptı, farkındayım ama böyle. Allah başımızdan eksik etmesin evimizin direğini. Şimdi çocukların çok güzel etkinlikleri var. Yüz boyamadan çocuk oyunlarına, danslarına kadar patlamış mısırları da yediler, balonları da aldılar. İncir biraz eksik geldi bana. Doğru mu? Şimdi başkan demek her şeyi gören adam demek. Başkan demek her şeye müdahale eden adam demek. Ben bunu gördüm. Oradan bir kardeşim dedi ki bak bana el kaldırıyor. Mersin'den geldik dedi. Başkanım bir tane incir yemedik. Ya dedim arkadaş, Vatandaşı İncir Festivali'ne davet ediyorsunuz. İncir yememiş. Bu nasıl bir festival? Şimdi 300 kilo dediler hemen acil. Az önce Bedrettin Muhtar dedi, Kadelli muhtarımız. İncir geliyor, dedim ki vatandaşa bunu Vahap başkanlarından dağıtın hemen. Şimdi geliyor. Biraz sonra burada olacak. İncir yemeden gitmeyin. Ben az önce yedim. Kara incirden yedik bakalım. Şimdi bu incir bu bölgenin önemli bir ürünü. İncir deyip geçmeyin. Bütün dinlerin tarihinde incir vardır. Cennet meyvesi. Kutsal bir meyve gibi. Çocukluğumdan beri biliyorsunuz ben bu bölgenin çocuğuyum. Önceden böyle apartmanlaşma yoktu çocukluğumuzda. Mahallede bahçeler vardı. İçinde her çeşit meyve var. İncir de vardı. Bardak inciri, cikriz inciri, her çeşit incir. Bu kara incirden de siyah incirden de vardı. Burada Aladağlı, Alibeyli, Çavuşlu, Çiftlik, Çokak, Damlama, Eskişehir, Hacı Hamzalı, Karakütük, Kırıt, Kızılçukur, Koçmarlı, Körlübey, Kurbanlı, Sağlıklı, Taşobası, Yanıkışla, Yazlık. Burada muhtarlarımız da var. Bu köylerin muhtarları da, sakinleri de var. Bu bölgede muazzam bir havasından, suyundan, toprağından kaliteli incir üretimi var. Az önce muhtarım da söyledi. Burada ilk seçildiğim dönemlerde bir etkinlik yaptık. Dediler ki bu siyah incir fidesi dağıtalım. Fidanı dağıtalım. Araştırdık, bu bölgeye en uygun çeşit nedir? O yıl 2020 yılında buna dörtler siyahı da diyorlar. 12.810 adet 20 mahallemize incir fidanı desteği verdik. Şimdi bu yediğimiz dörtler siyah inciri o fidanların ürünü, meyvelerini vermeye başladı. Hoşuma giden bir tarafı var. Zaten muhtarımız da fiyatların yüksekliğinden, memnuniyetten bahsetti. Direkt ihracata gidebiliyor olmaları. Ülke ekonomisi için ihracat lazım. Sen bana ben sana ülke büyümez. Ülke üretecek, ülke ürettiğini gemilere yükleyecek, tırlara yükleyecek, kargo uçaklara yükleyecek, yurt dışına gidecek. Dolar gelecek, euro gelecek. Böyle kalkınır. İnşaat yapmakla ülke kalkınmaz. Para basmakla, darphaneyi çalıştırmakla, bol parayla ülke kalkınmaz. Üreteceksin. Tarımı, sanayiyi İstihdamı sağlayan tüm sektörleri, turizmi önceleyeceksin, turist gelecek. Tarım ürünü gidecek, para gelecek. Sanayi ürünü, teknoloji ürünü gidecek, para gelecek. Ve mühendisin çalışacak, teknisyenin çalışacak, atölyede usta çalışacak, fabrikada işçi çalışacak, burada çiftçi çalışacak, tarım işçisi çalışacak, herkes çalışacak, terleyecek, mutlu olacak çünkü ekonomisi iyi olacak, huzurlu olacak. Bu iş böyle. Bu iş kavga etmekle de olmuyor. Ben 8 yıl vekillik yaptım. Milletvekilliği, muhalefet milletvekilliği. Hep konuşur, hep konuşun, boş. İktidarsan bir şey yaparsın. 4,5 yıldır belediye başkanıyım. Yani sorumluluğum var, yetkim var, imkanım var, hizmet yapıyorum. Dedim ki asıl siyaset bu alanmış. Yani bir fidanı dikip yetiştirmek, onun suyunu gübresini vermek, köyün yolunu yapmak, hastanın acısını dindirmek, yoksulun karnına sıcak yemek göndermek. Bunları yapacak yönetici. Üretim yapacak. Kavga et sabahtan akşama kadar. Sen bana ben sana ağzımıza geleni söyleyelim. Oy uğruna hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. 4,5 yıldır görevdeyiz. Gecemizi gündüzümüze kattık. Neden? Memleketimize bir faydamız olsun. Buradan gittiğimiz zaman arkamızda bıraktığımız hoş bir seda olsun diye. Bunun için yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Tarımı önemsiyoruz. Çok önemsiyoruz. Tarımda her türlü desteği yapıyoruz. Muhtarlarımız da bilir. Buradan televizyon ekranlarından beni izleyen tüm Mersinliler bilir. Anamur'dan buraya kadar, Çamlıyayla'dan Mut'a kadar. Herkes biliyor. Vahap Başkan çiftçidir, ziraatçıdır. Bu işi bilir, çiftçinin derdini bilir. Sulama için sulama borusu ihtiyacının farkındadır. İncir fidanının ihtiyacının, zeytin fidanı ihtiyacının fidesinin, çiçek fidesinin farkındadır. Bunları bize destek olarak verir. Bu bölge yörüktür dağları. Bunlar keçi işi yapar, keçicilikle, koyunculukla beslenir. Çocuklarının rızkını götür. Vahap Başkan bunları bize dağıtır. Yem desteği verir, ilaç desteği verir. Bunu biliyor ve yaptı Vahap Başkanları. 4,5 yıldır yaptı. Kaldığı sürece de tarıma desteğe devam edecek. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum.
Yasak sağmak için destek yapmadık tarıma. Bakın 4 yılda her yıl 60 aileye baba oğula vermez. 25 küçük baş hayvan her birine. 1500 hayvan. Damızlık hayvan. Burada hayvancılık yapanlar bilir. Dedik ki bu Türkiye'ye model olsun. Kadın. Dedik ki öncelikle kadın olsun. Bu yıl 60 üreticiye dağılan hayvanların 26'sı kadın üreticiye. 25 hayvan alıyor. Bir yıllık yemini alıyor. Veteriner hizmetlerini alıyor. Aşısı bedava yapılıyor. Hayvanı yavruladığı zaman belediyeye 25 hayvan iade ediyor. Belediye de alıyor bir başka işletmeye, bir başka aileye veriyor. Bu döngü böyle. Şu ana kadar 6000 küçükbaş hayvan dağıttık. 6000 küçükbaş hayvan. Bir yıllık ilk yıl yemini verdik. 240 üretici aile oluşturduk. Her yıl bu devam edecek. Görevde kaldığım sürece de artarak devam edecek. Bu yıl su sıkıntısı var. Herkes sulama borusu istiyor. Özellikle yüksek arazilere su motopompla basılır. Onun için de sulama borusu lazım. 100 kilometre dağıttık. Bunlar önemli desteklerdir. Bir belediye bünyesinde yapılan çok önemli desteklerdir. Çünkü çok önemli bütçeler hazırlıyoruz. Bütçeler ayırıyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz. İncir üreticilerine bir tavsiyede bulunacağım. Üretim güzel. Ürünü de kaliteli yetiştiriyorsunuz. Daha iyi pazar bulmak için, daha yüksek fiyata ürünlerinizi satmak için mutlaka bir araya gelin. Kooperatif diye bir kavram var, bir kuruluş var, bir kurum var. Kooperatifleşin, bir araya gelin. Bunların üretimini tek kalemden bütün girdileri sağlarsınız üretim için. Daha ucuza sağlarsınız. Bir yerden bunların pazarlamasını yaparsınız. Daha yüksek fiyatlara pazarlarsınız. Maliyetleriniz düşük olur. Daha teknik üretimler yaparsınız. Bunu başkanınız olarak size öneriyorum ve her türlü desteği vermeye de açık olduğumu ifade etmek istiyorum burada.
Şimdi sizi eğlenceyle baş başa bırakacağım. Güzel bir akşam. Eğlenin, halay çekin. Bütün terinizi burada dökün. Eve rahat gidin. Ondan sonra da mışıl mışıl bir uyku çekin. Anlaştık mı? En kötü günümüz böyle olsun. Niye üzülelim? Niye ağlayalım? Niye kan olsun? Niye terör olsun? Niye kavga olsun? Anlamakta zorlanıyorum. Nedir bu milletin çektiği? Türk milleti 86 milyon. Her Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan, ben bu ülkenin vatandaşıyım diyen eşit yurttaşımızdır. Bu ülke bölünmez. Bu ülke parçalanmaz. Bu bayrak inmez. Biz Atatürk'ün peşinden gidiyoruz. Bizim yolumuz belli. Bizim yolumuz belli. Hiç bize yafta yapıştırmasınlar. Tutmuyor. Tutmuyor. Geçmişimiz belli. Partimiz belli. Kurucumuz belli. Aslımız belli. Astarımız belli. Tutmuyor. Siyaset için insanları bölmeyin. Yapmayın bunu. Seçimler geliyor. Belediye seçimleri. Hizmet yapana oy verecek vatandaş. Vatandaş her şeyi görüyor. Genel seçim ayrıdır, yerel seçim ayrıdır. Belediye hizmetlerini getirene vatandaş oy verir. Der ki ben AK Partiliyim. Ama Allah var, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanından da memnunum kardeşim. Yolumu yapıyor. Suyumu getiriyor. Bakın bu kadar kuraklık var. Kuraklık var. Su problemi var. Suyu heba etmeyin. Az önce muhtarım dedi. Dedi ki Kurbanlı muhtarım. Allah razı olsun dedi. Her yıl su sıkıntısı çekiyorduk dedi. Bu yıl dedi sayende çekmedik. Hoppala dedim ya muhtar, her yerde kuraklık var. Her yerde susuzluk var. Sen bu yıl sıkıntı yaşamadım diyorsun. Başkanım dedi. Senin dedi söylediklerini dikkatli dinledim. Bahçe sulamalarına dikkat ettik. Önce kendi ihtiyacımız için suyu kullandık. Gereksiz yere suyu harcamadık dedi. Hortumu takıp çeşmeye ağacın altına atmadık. Arabamızı yıkamadık. Avlumuzu gereksiz yere faşır faşır ucuz bedava su diye yıkamadık. Biliyorsunuz köy yerlerinde su bedelleri şehre göre 1/4. Orada 4 liraysa burada 1 lira. Bunlar sıkıntı. Bir de buradan televizyon ekranlarından tüm Mersinlere sesleniyorum. Lütfen suyunuzu çaldırmayın.
Kaçak su kullananlar, bunları uyarın. Bize bilgi verin. Bu sizin kesenizden para çalmaktır. Para çalmaktır bu. Buna müsaade etmeyin. Kontrol altına alamıyoruz. Mahalleye giriyor 10 litre su. Mahalleli kullanıyor 5 litre, 5 litre kayıp. Nerede bu su? Kayıt dışı. İşte orada. Bunlara yardımcı olacaksınız. Bu kenti hep beraber yöneteceğiz. Hep beraber kalkınacağız. Hep beraber mutlu olacağız. Biz biriz. Biz beraberiz. Biz kardeşiz. Biz herkesi kucaklıyoruz. Ayrımız gayrımız yok. Ayrımız gayrımız yok. Emin olun yok. Bakın Tarsus'tayım. Ben bu memleketin çocuğuyum. Tarsus Ovası'na, Ali Efendi'ye, Ali Ağa'ya, Çiçekli'ye, Karsavran'a, Baltalı'ya ne yapılıyorsa buraya da aynısı, Kadelli'ye de, Ali Beyli'ye de, Kurbanlı'ya da, Sağlıklı'ya da, Çık Yayla yoluna, Hacı Hamzalı'ya da, Meşeli'ye de, her yere aynı hizmet yapılıyor. Anamur'a da, Mut'a da, Tarsus'a da, Çamlıyayla'ya da. Biz biriz, beraberiz. Ayrıştırıcı sözlere kanmayın. Birbirinizi sevin. Birbirinizi sayın. Bu ülke bizim. Başka bir Türkiye yok. Başka bir Mersin yok. Başka bir Tarsus yok. Başkanınız olarak bunu sizden istiyorum. En iyi akşamlar sizlerin olsun. Mutlulukla kalın, huzurla kalın. Sizleri çok seviyorum.
Sayın Başkanımızı bırakmıyoruz.